Kuşadası'ndan herkese selam. Remax Paşa ofisinden gayrimenkul danışmanı Gürcan Akar ben. Bugün Denize Sıfır sitede sıfır tadilat yapılmış bir dairenin tanıtımını yapacağım size. Belde sitesindeyiz. Denize sıfır lokasyonda on yedi dönüm içerisinde doksan adet daireden oluşan sitemizde full iç mimar ile çalışılıp tadilat yapılmış dairenin size sunumunu yapacağız. Dairemiz yerden ısıtmalı, su arıtma sistemli ve en kaliteli malzeme ile tadilatı gerçekleştirilmiş. Sitemizin kapalı otopark alanı mevcuttur. Restoranımız, sahilde plaj alanımız ve şezlongları da bulunmaktadır. Bu dairemizi buyurun hep beraber gezelim. Dairemiz doksan metrekare. Şu an salondayız. Çok güzel bir koltuk takımı, yemek masası, T V ünitemiz ve klim klimamız bulunmakta. Şöyle açık bir mutfağımız var. Mutfağımızda Beko ankastre setimiz, yine Beko bulaşık makinemiz. Burada bir arıtma sistemimiz mevcut. İçme suyu amaçlı. Ayrıca komple evimiz için arıtma sistemimiz de mevcut. Burada ankastre fırınımız, Arçelik çamaşır makinemiz. Burada Beko buzdolabımız bulunmakta. Dairemiz komple yerden ısıtmalı. İç mimardan destek alınıp en kaliteli malzemelerle tadilatı yapılmış. Ee, yerden ısıtma sistemimiz doğal gazlı ve doğalgaz aktif bir şekilde kullanılmakta. Ee, sitemizin dış cepheleri komple tadilat görmüş, mantolaması yapılmış ve izolasyonlu. Ee, isterseniz odalarımıza geçelim, oraya da görelim. Burada bir ortak banyo alanımız mevcut. Vitra ve Artema malzemelerle yapılmıştır. Bu oda yaklaşık on beş metrekare ebeveyn banyolu yatak odası.
Burada bir çift kişilik yatağımız mevcut. Ayrıca komple arıtma sistemimiz, evimizdeki beyaz eşyalar için Alarko kombimiz aktif bir şekilde kullanılmakta. Bu odamızda da aynı şekilde salonda olduğu gibi klimamız mevcut. Burada misafir yatak odamız. Ee, iki tane tek kişilik yatağımız bulunmakta. Yine aynı şekilde klimamız mevcut. Evimiz komple elektrikli panjur sistemiyle korunmaktadır. Dairemizle ilgili detaylı bilgi ve yerinde sunum için beni arayabilirsiniz. İyi günler.